Bambaşka.
Aa, bizim alkışlamamıza gerek kalmadı.
Şarkıyı bambaşka yepyeni bir şarkı gibi geldi bana.
Vallahi birazcık şeyim de oldu mu sabah sabah yani.
Hayır, gayet güzel.
Ama dediğim gibi sevgili menajerim Haluk Şentürk'le ikimiz bir proje oluşturuyoruz. Ee, daha doğrusu onun fikriydi.
Vallahi hayatım
Şimdi pop şarkıları Ceylan yorumlarını dinleyecekler Eylül'den itibaren.
Ceylan, tipin de değişiyor, sesin ve yorumun da değişiyor, biliyor musun? Değiş Ceylo diyoruz biz ona <laughs> kısaca.
Değiş tonton gibi değil mi?
<laughs> Değiş, böyle yapma. Esasında benim bir şey yapmam, bir video çekmem lazım. Değiş, sarışın, bir esmer falan böyle olmam
Aynen öyle. Evet.
Aynen öyle bir şey
Sen
lazım.
yap.
TikTok'ta var mısın?
Ben TikTok'ta varım da öyle çok aktif değilim.
Tam öyle videolar yapabilirsin yalnız, var ya, güzel olur.
Şarkılarım falan yani.
Sürekli değişim.
Ya ben esasında hep yani dediğim gibi kendimi değiştirmeyi seviyorum. Kim eleştirirse eleştirsin. İyi konuşandan da Allah razı olsun. Kötü, kötü konuşan da Allah kalbine göre versin. Yani e, ben seviyorum, mutluyum böyle.
Şimdi neye takmışlar biliyor musun? Yüzünü falan bırakmışlar. Kalçaları estetik.
Ha asla. O konuda o konuda herkesle e, açık açık senet imzalarım.
İddiaya girerim diyorsun. Ceylan bir ayağa kalksana.
O konuda yani o konuda herkese açık senet imzalarım, öyle bir şey söz konusu bile değil.
Canlı yayında tekrar bir baksınlar seyircilerimiz.
Can...
Tamam, sonra <laughs> sanki alıcıya çıkarmış gibi ne oluyor?
Kalk bir. Kalk bir.
Şimdi dedin ya, utandım öyle.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yakından hakikaten olsa anlarız. Yok.
Hayır as bak diyorum ki tamam yüzümle ilgili şey söyleyebilir ama e, diğer konularda lütfen açık açık senet imzalarım ve o konuda e, hiç şeyim yok.
Canlı yayında bir daha bakalım.
Rejideki arkadaşlarımız da ikiye bölünmüş.
İddiaya giriyorlar onlar da.
Neden ama biliyor musunuz?
Kimi diyor ki doğal,
İnanmıyorlar.
Şimdi ben eskiden otuz dokuz kırk kilo, ay otuz dokuz kırk kiloydum.
kimi diyor ki estetik.
Çok zayıf bir
Evet, çok zayıftı.
Çok zayıftı.
kadındım biliyorsunuz.
Çok zayıftı.
Ama sonra
Hatta kilolu gözükmek için değil mi? Tayt giyiyordu.
aynen neler yapıyordum ama kilo aldıktan sonra tabii ki vücut hatlarımız ama bizim aile anneden gelme yapılarımız bu. Yani genlerden asla açık set, senet yani diyorum. Yok öyle bir şey.
Bize de ne kadar kötü gen varsa hepsi gelmiş kardeşim ya. <laughs> Baksana kadın kalktı ayağa, vallahi var ya.
İşte kalktı, gördünüz mü?
Ay.
Aa, doğal.
Tamam böyle.
Doğal. Evet.
Aa, niye inanmıyorsun? Eda bizim editörümüz. Yok ben inanmıyorum diyor.
Tamam getir Kur'an'ı, el basacağım.
Evet.
Sen de bas, ben de basacağım. Ne yapayım?
Tamam.
Ne yapsın?
Ben ne yapayım yani?
Yayından sonra gel yakından bak Eda.
Allah Allah.
Evet. Yakından
Bu
Eda'cığım nasıl ispat
bir seni
konuda bak, bu
etsin?
görecek.
konuda iddia, iddia ederim yani. Bak estetik konusunu tamam.
Bak yüzünde estetiğim var dedi.
Var, var.
Evet.
Ama gerisi asla kabul etmiyorum. Öyle bir şey yok. Olsa söylerim. Niye söylemeyeyim?
Evet.
Hayır hayır şey diyor. O böyle e, aparatlı böyle pantolonlar falan var, böyle çamaşırlar var falan.
Hayır canım. Tamam birazdan pantolonumu da gösteririm.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Dalga geçmek için ben yıllar önce giydim bir tanesi.
Biliyorum kotunu, kot pantolon değil mi?
Öyle komik ki.
Dan, daran, dan, dan, dan,
Öyle komik anlatamam ya.
Şöyle orada bir silikon var değil mi?
daran.
Böyle bir aparat
Ay
Orada bir
koymuşlar.
evet çok çirkin ya.
çıkıntı var silikonun ötesi.
Biliyorum evet. Hayır hayır aparatlı değil de e, silikonlu pantolonlar falan var.
Pantolon da ağır biliyor musun?
Öyle hani şey.
Onu giyiyorlar.
Popo, ay çok kötü öyle şeyler ya.
Çok berbat yani.
<laughs> Asla. Aşk o. Eda mı diyor bunu? Aşk olsun. Ba
Eda diyor Eda.
Evet evet.
Eda'cığım bunu bana yakıştırdın çok.
Eda seni kulise davet ediyoruz.
Eda seni kuliste davet ediyorum ama geleceksin.
Çıkışta tamam gelecek.
Madem bunu söyledin kuliste bekliyorum.
Aynen gelecek.
Geleceksin.
Evet.
Devam edelim tura.
Hadi bakalım.
İki çocuk annesi Merve Özbey, Isparta Gül Festivali'nde konser verdi. Konserin hemen başında sahnenin üstünde patlayan bir havai fişek nedeniyle Merve Özbey bir tehlike atlattı. Havai fişekle ödü patlayan Merve Özbey'in gönlü Isparta gülleriyle alındı. Hayranları sahneye binlerce gül yaprağı attı. Sanırız bu kadar gülü ne Tarkan sevgilisine ne de Romeo Juliet'e dökmüştür. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen yeni yaşına merhaba dedi. İki çocuk annesi olan ve otuz yedi yaşına adım atan Fahriye Evcen'in pozları sosyal medyada büyük beğeni topladı. Burak Özçivit otuz yedi yaşına giren eşini ise pozlarda sarıp sarmaladı. Yaz sezonunu Marmaris'te açan Berrak Tüzünataç tatile Bodrum'da devam ediyor. Berrak Tüzünataç, Özge Özpirinççi, Fırat Çelik ve Tanem Sivar Bodrum'da buluştu. Berrak teyzesi Özge Özpirinççi'nin kızı Mercan'la bol bol ilgilendi. altmış yaşındaki İzzet Yıldızhan şınav çekerek gençlere meydan okudu.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Baba umarım ben de altmışımda böyle olurum ya.
Birce Akalay sosyal medya üzerinden dolandırılmaktan son anda kurtulduğunu açıkladı. Arkadaşı zannettiği kişi tarafından kandırılmaya çalışılan ünlü oyuncu gerçeği anlayınca takipçilerine de uyarıda bulundu.
Bir arkadaşım Dilara Karabay, herkes de bilir. Ee, sanki oymuş gibi bana mesaj attı. Ben de yani o hep bir böyle mesajlaşırız falan, benden bir şey için bir o istedi.
Akalay, arkadaşlar siber suçlular azıtmış vaziyette. Arkadaşlarınızın kılığına girip çeşitli hilelerle sizlerin hesaplarınıza erişim sağlamaya çalışıyor. Aman diyeyim uyanık olun, sakın ha, Gerçekten arkadaşınız mı emin olmadan sizden çeşitli sebeplerle oy isteyen hesapların gönderdiği linklere şifrelerinizi girmeyin. Ben biraz önce ucuz atlattım uyarısında bulundu.
Mainframe'i ısrarla isteyince şey yaptım yani dedim.
Şarkıyı koyuyorlar.
Biraz önce yayına yansımayan anlardan bahsedelim
Neler oldu?
Evet, Eda çok büyük konuştu, geldi, test etti, onayladı.
sizlere.
Vallahi gerçekmiş dedi, gitti.
Özür diliyorum diyor şu anda da.
<laughs> Ama burada yıkıldı bütün stüdyo gülmekten.
Ee, Yaşar, Eda'nın <laughs> özür diliyorum sözünü yayına verir misin?
Eda'cığım öpüyorum.
Evet.
Eda bir duyur, duyabilir miyiz seni?
Eda'nın sesi gelsin. Şimdi Ceylan kalçalarının
Gelmedi.
Eda'cığım.
orijinal olduğunu söyledi.
O da yok dedi.
Ee, ama bizim editörümüz Eda ısrarla hayır iddiaya bile girerim dedi.
Pantolonda bir şey var dedi.
O arada biz böyle magazin turunu izlerken Eda koşa koşa rejiden <laughs> indi aşağı geldi.
Pantolonu kontrol et.
Yoklama yaptı. <laughs>
Bir mıncık attı. <laughs>
Ve yukarıya çıktı ve özür diledi. Şimdi de özür diliyor.
Gerçekmiş, özür diliyorum dedi.
Canım benim Eda'cığım, o kötü kalpli olmadığı için onu e, şey iyi kalbinde şey yaptı. Özür dilemene gerek yok canım benim.
Gerçekmiş, silikon değilmiş.
E, sen de haklısın.
Özür
Biz de Müge ile
Herkes
diliyorum.
beraber test ettik, onayladık.
Test ettik ettik.
aynen herkes bu konuda maalesef bu konuda e, bizim aileyle ilgili çok kavgalar çıktı.
İnanmıyorlar.
Tabii kuaförde birbirlerini yediler bayanlar falan filan. O
Özür
Ne, onlar da mı iddia ediyor?
var diyor, öbürü yok diyor.
diliyorum.
Efendim?
Ceylan, senden özür diliyorum.
Canım
Gerçekmiş, elledim, test ettim, onayladım. Özür diliyorum.
canımın içi Eda'm benim.
Kaydedelim de dursun, arada bir dinleriz. Özür dilerim, özür dilerim.
Canım benim.
Özür dilerim.
Teş ö, ö, özür dilemene gerek yoktu ama aldım, kabul ettim.
Güzel, iyi geldi kulağa.
E, çok kavga çıktı.
Kuaförde kadınlar mı
Evet evet.
Niye?
iddiaya giriyor?
Melodi çok kavga etti, kız kardeşlerim.
İnanmıyorlar mı?
İnanmıyorlar.
Aa.
Evet. İşte hadi canım ne numara yapıyorsunuz, o öyle miydi, şöyleydi falan filan bilmem ne.
Ama ünlüler arasında da yaptırıp da ay yok squat yaptım bu benim bebeklik yapım falan diyen ve dolduran çok olduğu için insanlar da biraz o konuda şey yapmakta haklı.
E, var tabii canım yani var. Ya vallahi bilmiyorum, Allah'tan annemin genleri sağ olsun. Allah razı olsun.
Vallahi ne güzelmiş.
Çok güzel bir miras <laughs> bırakıldı diye.
Güzel genlermiş. Evet.
Peki e, yüzündeki artık şeyleri zaten saklamıyorsun.
Aynen.
Yakın zamanda bir şeyler düşünüyor musun?
Yani şu an bir şey düşünmüyorum.
Memnunsun halinden.
Zaten yaz geldi. Düşünülecek bir konu yok. Şu an gidip dinleneceğiz.
Yok, bitti.
Bu arada yaz demişken size söz, sözüm vardı hep.
Güzel çeviriyor yayını.
Evet.
Ee, geldim.
Hı.
Bir daha ne zaman istiyordun sen beni?
Şimdi şimdi söylüyorsunuz sekiz ay sonra geliyor.
Aynen.
Öyle
Ama geliyor
Yeni yayın dönemi
bir şey yap.
muyum? Geliyorum.
geliyorsun.
Geliyorsun.
Bir yere de gitmiyorum, geliyorum.
Evet.
Yani
Bir de kupkuru da gelmez. Hep hazırlıklı gelir.
Malzemeyle geliyor.
yani o yüzden
Şimdi akşama Bodrum'a gidiyorsun.
Vallahi öyle.
Bodrum'un pahalılığının farkında mısın?
evet bugün artık Allah nasip ederse akşam artık bugün, çünkü dün e, damadımız arabayı götürdü. Her şeyler gitti. Ben de bugün uçakla gidiyorum. Artık yaz boyunca Bodrum'dayım. Üç ay.
Bir lahmacunu dört yüz elli liraya, bir tiramisu'yu da bir iki yüz elli liraya yersin.
Ben niye ben Bodrum'da lahmacun yemem ki? Bakın Bodrum'da lahmacun yemeyin.
Bodrum'da zaten bu sıcakta lahmacun yerseniz bütün mideniz mide falan kalmaz.
Hı.
Bu e, Bodrum'da e, yiyeceğinizi söyleyeyim size. E, karpuz, peynir, zeytin, bak bunlar şey değil ha.
Onların fiyatı daha gelmedi, karpuz peynir.
Yani yıllardan beri bir Bodrumcu olarak söylüyorum. Ondan sonra patates, ondan sonra patlıcan, üstüne işte domates,
Hı.
Ay çok severim.
sos, ondan sivri biber.
Eski usul.
Ondan sonra bu tarz şeyler yiyin. Bırakın ne şeyi lahmacun.
Sen böyle say say menüyü onları da koysunlar. Onlar da olsun bin T L. <clears throat> Evet bak Aslı Turan'ın tatil sezonunu Bodrum'da açtı.
Öyle mi diyorsun?
altı yüz yetmiş beş liraya mantı yedi.
Ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Mantıya bakar mısın?
Artık ben bir şey
Semizotu da dün beş yüz lira mıydı?
Evet.
söyleyeyim mi? Ben artık şaşırmıyorum yani. Ben artık şok oluyorum.
Ya şaşırmanın ötesine.
<laughs> Şaşırmıyorum, şok oluyorum yani. Ve en çok üzüldüğüm şey yani gerçekten hani ortanca bir kesim vardı.
Evet.
Şu an öyle bir kesim şu an e, bu yani tabii ki tatil mümkün değil.
Ceylan bir yere gittin. İki dilim karpuz, bir dilim peynir istedin. Ne kadardı arkadaşlar, ne kadar demiştik?
Ne kadar?
beş yüz lira mı dedik?
dört yüz elli.
dört yüz elli liraymış.
Ha.
Ya.
Allahu Ekber.
Evet.
Verin.
Lahmacuna geri dönelim iyisi mi, değil mi? dört yüz lira.
Ben bir şey söyleyeyim arkadaş arkadaşlarıma sesleniyorum.
Evine git, evinden çıkma.
Yaz boyunca Bodrum'dayım. Ee, bekliyorum.
Bekliyorum. <laughs>
Gelin. Yeme içme, yatma kalkma bedava yani.
Güzel yemek yapıyor musun?
Ya esasında ben yemek yapmıyorum ama yaptığımı çok güzel yemek hmm. yaparım. Yani doyuyorum ama herhalde bu sene birazcık yapacağım gibi ama mangalı çok seviyorum.
Oo, biz de çok severiz.
Ya.
Biliyorsunuz ben Bodrum'da yatırımlık ev alıp e, yani emlak işleriyle de ilgileniyorum. E, alım satım yapıyorum orada.
Evet. Bravo sana.
Evler de uçmuş.
E, evet emlak işleri yapıyorum şu an maalesef öyle.
Hı.
Ama bir şey söyleyeyim.
Kiralık üç.
Bodrum'a, Bodrum'la İstanbul'u kıyaslarsanız artık yani şey oldum, inşaatçı olduğum için artık bu ev konularında
Sana bir şey söyleyeceğim. Yapımcılar sana neden böyle bir emlak programı yaptırmıyor? Bu Selling Sunset gibi değil mi?
Vallahi çok iyi. Evet evet. En azından
yani
Yani değişik olabilir.
Bodrum'u sen kendi YouTube'unda ya da Instagram'ında başla.
Sen gezdireceksin, sen
aynen. Şimdi şöyle bir şey
Ve
pazarlayacaksın, sen
söyleyeyim.
evine göre de peruk makyaj yaparsın.
yaptıracaksın.
Ne güzel.
Evet.
İstanbul, İstanbul'la Bodrum'u kıyaslarsak İstanbul daha çok pahalandı Bodrum'a göre ev olarak.
Hmm.
Şimdi mesela ilanda bir tane ev var.
Eskiden tam tersi.
Bakın bu şaka değil ha, bu çok ciddi.
E söyle.
Şimdi pazartesi günü ilandaki ev diyelim ki yirmi beş milyon.
Hı.
Cuma günü kaç para oluyor o ev biliyor musun?
Hı.
yirmi altı milyon beş yüz. Yani pazar pazartesinden cumaya kadar bir buçuk milyon çıkıyor ev. Böyle bir şey var mı ya?
Oo.
Akıl kârı değil yani.
Biz programa başlarken dolar başkaydı. Programın sonuna doğru geliyoruz, nabız yükseliyor.
Evet.
Bir de öyle bir
Ama
Yükseliyor, evet.
gerçek var.
şimdi bir şey söyleyeceğim. Tamam hadi diyelim ki sıfır evlerde kumdur, demirdir falandır filandır fiyatları çıkıyor. Ama Şimdi bu ikinci eldeki evlerin fiyatı tamam diyelim ki onlar da dolarla aldı eve.
Hı.
Ama yine o arada istenilen parayla evin fiyatının arasında inanılmaz fark var. Böyle bir para yok, deli gibi.
Evet.
Yani sen yirmi beş milyonluk evi dört gün içinde bir buçuk milyon daha koyama. Her dört günde bir, yemin ediyorum bir milyon koyuyor ev.
Peki gayrimenkul danışmanı Ceylan'a efendim ev alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor diye <laughs> soracağız.
Evet.
Reklam, reklamlar.
Soracağız. <laughs>